Merhaba arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir boncuklu düz mekik oyası yapacağız. Sıralı bir modelimiz olacak. Bunun için 2 tane mekiğime ve bir tane bobinime ihtiyacım var. Hepsi aynı renk olmak zorunda arkadaşlar. Aynı bobin de aynı renk olmak zorunda. İpimin numarası 335 saks mavisi. Bu 3 tane rengimi, mekiğimi birbirine bağladım. Şimdi burada 2 tane boncuğumu alıyorum. Boncuklarım şu parmağımın üzerinde olacak. Ve burada alt ipimi birleştirip bir tane düğüm atıyorum. İpin hareket etmeyen kısmını düğüm atmaya başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane düğümümü attım. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Ve tekrardan 6 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Düğümlerimi sıkılaştırdım. Şu şekilde yaparak boncuklarla beraber tutup alt ipimi burada çekiyorum. Şimdi modelimin şu şekilde arka tarafını, daha doğrusu burası ön olacak, çeviriyorum. Diğer mekiğimi elime aldım ve burada da 5 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hafif sıkılaştırdım. Pırpırlarımı yapıyorum. Arada her zaman bir tane boşluk kalacak. Şu şekilde alttan ayarlayıp ikincisini de atarak sıkılaştırıyorum.
3 pırpır, <clears throat> 4 tane düğüm atacağım arkadaşlar. 2, 3 ve 4. Sıkılaştırmamı yaptım. Şu mekiğimi direkt buraya alıyorum ve ters çevirip diğer mekiği elime aldım. Şimdi ben burayı sıkılaştırdığım zaman burası da aynı zamanda sıkılaşıyor arkadaşlar. Burada şu boncuk kısmı hafiften hafiften boşluk bıraktırmam lazım. Elimle yapıyorum yani şunu. Şu şekilde hafiften bıraktırıyorum. Ve tekrardan elime aldım. Şurayı ayarlıyorum, şu mesafeyi. İkinci defa atıp sıkılaştırıyorum. Şimdi burada tekrardan boncuklarımı alacağım. İki tane boncuğumu aldım. Parmağımın üstüne getirdim ve alt ipimi ikiye büküyorum. Alt ipimi ikiye büktüm. Boncuklarım parmağımda ve burada bir tane düğüm atıyorum. İpin hareket etmeyen kısmına 6 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Hafif sıkılaştırdım. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. 6 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıkılaştırmamı yaptım. Boncuklarımı buraya düşürttürdüm. İki taraftan tutarak alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde. Tekrardan yön değiştiriyorum. Şimdi şu şekilde oluyor. Direkt ben buraya 5 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yeniden pırpırlarımı yapıyorum. 2, ve 3. Ve buraya 4 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3 ve 4. Sıkılaştırmamı yaptım. Elimle ters çeviriyorum. Şurayı çok hafif ben genişletiyorum. Boncuklarım çok küçük olduğu için yeterli gelmiyor arkadaşlar. Bir tane düğümümü attım. Hafif bir boşluk bırakıyorum şu şekilde. Ve ikinci düğümümü de atıyorum. Yeniden boncuk alacağım elime. İki tane boncuğumu aldım. Boncuklarım parmağımın üzerinde olacak arkadaşlar. Alt ipini ikiye büktüm. Ve buraya bir tane düğüm atıyorum. Boncuklarımız yine yukarıda. İpin hareket etmeyen kısmına buraya 6 tane düğüm atacağım. 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıkılaştırdım. Ve pırpırımı yapıp tekrardan 6 tane düğüm atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Boncuklarımı aşağı getirtiyorum. Şu şekilde her ikisinden de tutup alt ipimi çekiyorum. Tekrardan ters çevirdim. Buraya 5 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. En son kesme yerini göstereceğim arkadaşlar. Ne kadar kaç metre yapıp nerede keseceğinizi göstereceğim. 2, 3, 4 tane düğüm atıyorum. 2, 3 ve 4. Sıkılaştırdım. Çeviriyorum. Hafif burayı ben açtırdım. Boncuğunuz büyük olursa hiç yapmanıza bile gerek yok burayı. Bir tane atıyorum. Arasını ayarlayıp ikinciye atıyorum arkadaşlar. 4 metre yaptıktan sonra ipinizi burada kesiyorsunuz. Ya da ne kadar yapacaksanız.
Bobindeki ipimi de kesiyorum burada. Mekikteki pardon. Modelimin yapımı bu şekildeydi arkadaşlar. Burası ters tarafı. Doğru tarafı bu taraf olacak. Şöyle göstereyim size. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olursanız da sevinirim. Ayrıca zil butonuna bastığınız takdirde size bildirim gelecektir video yüklediğimde. Başka bir videoda görüşmek üzere.